Saygıdeğer izleyiciler, yine bir sekizinci Şehir programında birlikteyiz. Bugün, bugün çok önemli konularda hem mesaj vereceğiz, hem bilgi vereceğiz, hem de bazı arzu ve isteklerimiz olacak günümüz idarecilerinden. Çok çok önemli konular bugünkü konularımız ve çok değerli bir konuğumuz var yanımızda. Elazığ Fırat Üniversitesi Resim İş Bölümü öğretim elemanlarından Yaşar Sabri Şanlı Beyefendi ile beraberiz. Ve o kendi el emeği ürünlerini bir sanatçı gözüyle, sanatçı elleriyle e, çalışmış ve getirdi, inceledik, çok hoşumuza gitti. Ve bu eserlerin bütün Türkiye'ye ve dünyaya tanıtılması bugün bizim görevimiz. Saygıdeğer izleyiciler, benim bugün e, yapılmasını arzu ettiğim çok önemli işlerden birisi turizm amaçlı görsel çalışmalar neler olmalı? Şimdi benim söyleyeceklerimi bir hayal ediniz. Yani böyle hayal dünyasında bir şekillendiriniz lütfen. E, Harput, Harput Kalemiz e, e, son zamanlarda Profesör Doktor İsmail Açkay, Aykaç Bey tarafından yapılan çalışmalarla çok güzel işlere imza atıldı. Harput'un o güzel görünümünün altında ayrı bir dünya olduğu ortaya çıkarıldı.
Tek ben mi e, böyle hissediyorum diye e, söylediniz.
Evet.
E, Sanat insanlık kadar eski bir olgu. Dolayısıyla insanın ortaya koyduğu bir eylem sanat. Yani insan e, olacak. E, sadece insan olması da yetmiyor. E, o sanatı yapabilmesi için sanatı yapabilecek malzemelerin kendisinde mevcut olması gerekiyor.
Evet.
Nedir bunlar? Bir kere farklı görmesi gerekiyor. Yani sanatın en önemli özelliklerinden birisi farklı olmasıdır.
Evet.
Yani e, siz mesela gittiniz o heykelleri gördünüz. O heykelleri başka bir yerde fazla görmediğiniz için aslında çok hoşunuza gidiyor. Yani <coughs> pardon. Şimdi Eğer benzeri varsa ilginizi çekmez zaten. Sanatın net bir tarifi de yok biliyorsunuz. Yani şiir konusunda, resim konusunda, hangi alanda olursa olsun, heykel, mimari, böyle bütün sanatları genel düşündüğünüz zaman net bir tarifi kimse yapamıyor.
Evet. Evet.
Belki neyin sanat olmadığına dair bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ama biz derste çocuklara genel bir şeyler vermek zorunda olduğumuz için şöyle bir tarif yapıyoruz. Diyoruz ki insanın duygularını, düşüncelerini, hissettiklerini herhangi bir şekilde bir işe dönüştürmesine biz sanat diyoruz.
Evet.
Yani hissedecek, duyacak, görecek. Ben bir e, alıcıyım. Bakıyorum etrafıma. Eğer topluyorum etraftan bir şeyleri. Eğer müzisyensem sesle, notayla bunu döküp işe dönüştürüyorum. Ressamsam renklerle, işte heykeltıraşsam biçimlerle, mimarsam mimari e, yapı şekilleriyle, bunun gibi işte e, kendi e, şairse işte sözlere döküyor e, veya işte roman yazıyor. Bunun gibi bir işe dökmüş oluyor. Buradaki en önemli e, fark dediğim gibi farklı olması, benzersiz olması.
Evet.
E, dolayısıyla insanlar ilk anlardan itibaren bu farklı şeyleri yapmanın peşinde koşmuşlar. Yani insanlığın dünyadaki varlığını ilk neyle görüyoruz? Sanat eseri diyebileceğimiz eserlerle görüyoruz. Yani duvara bir şeyler çizmiş, taşı kazımış bir şeyler yapmış, değil mi? Ağaçları yontmuş bir şeyler yapmış. Yani bakıyorsunuz bir bina yaparken bile bir farklılık peşinde koşmuş. Çünkü herkes tarafından aynı şekilde fark edilen, görülen şeyler insanlar arasında çok fazla da öyle e, genele yaydığınızda rağbet görmemiş gibi görünüyor. Bunları anlatacak olursak, bunlar tabii ben Elazığlıyım. E, Eski adıyla Kesrikliyim. E, Sanatçı bir aileden geliyoruz. E, Dedem İçmeli Sabri Çavuş'tur. Kendisi, kendisinin divanı vardır.
İyi bir şairdir.
Sabri iyi bir tasavvuf şairi.
Evet. Evet.
E, Tayyar Baba ile beraber hem şey hem arkadaşı, o şeyhi, o hem müridi hem arkadaşı.
Evet.
Beraber yazdıkları müstezatlar, şiirler de var. E, Zaten dedemin kitabını da e, Tayyar Baba'nın e, zannediyorum torunları bastırmıştı seksenli yılların başında Ankara'da. Bizde tabii e, müzik sanatıyla daha çok ilgilenenler var ama görsel sanatlar alanında ben çıktım, ilerledim. E, Esas itibariyle resim öğretmeniyim ama e, branşım benim, ana branşım grafik tasarımı.
Evet.
E, tasarımı özellikle seçtim, grafik tasarımını. Bizim e, okuduğumuz zamanlarda bilgisayar yoktu. Her şeyi elle, kafayla, beyinle yapardık. Yani bilgisayar bizim yerimize e, çalışmazdı. E, ben e, öğretmenliğe başladıktan bir on sene falan sonra Türkiye'ye ufak ufak bilgisayar girmeye başladı. Şimdi tasarım, grafik tasarımını seç, seçmemin en önemli sebebi aslında bu tür şeyleri yapmak için de beynimi çalıştırma isteği vardı. İki boyutlu çalışmayla üç boyutlu çalışma arasında rahatlıkla atlayabilen bir özellik olduğu için ben de böyle şeyleri yapmaya başladık. İlk ne zaman yaptık derseniz doksan dokuz yılında biliyorsunuz Harput'ta güneş tutulması dünyada en iyi izlenilen birkaç yerden biriydi.
Evet.
Yüzyılın son güneş tutulmasıydı.
Hatırlıyorum, evet.
Benim de atölyem vardı. Üniversite haricinde çarşıda, merkezde bir küçük bir atölyem vardı. Orada sulu boya resim çalışırdım ben. Bir gün gazetelerde baktım, beş bine yakın turist beklendiği yazıyor. Şimdi ben küçük küçük sulu boyalar yapıyorum, hazırlıyorum. Yani orada bir sergi açıp sergide gelen turistlere sunmak üzere. Hem Elazığ'ın tanıtımı hem işte atölyenin giderlerini karşılama amacıyla. Ee, düşündüm sonra dedim, üç boyutlu neler yapabilirim?
Evet.
Ee, işte burada e, olan ilk yaptığım şu, şöyle gösterebilirim. İlk yaptığım bu Harput Kalesi şeklindeki anahtarlıktı. Bunu e, yaptım. Daha sonra e, Vali Fahri Bey Caddesi'nde hatırlarsınız. En son yıkılan bir ev vardı, Cumbalı.
Evet. Evet.
O evi hatırlarsınız.
İyi hatırlıyorum.
Serginin birinde e, eski valimiz Lütfullah Bilgin vardı, hatırlarsınız.
Evet.
Onun geldiği bir sergide e, o evin resmini yapmıştım. Böyle ahşapları yeşilimsiydi. Altına da mecburen yıkılacak yazmıştım. Sayın Vali de o zamanlar yeni gelmişti herhalde. Ya dedi hocam dedi bu gazeteciler falan çağırdı dedi.
Evet.
Bu hoca bir şeyler yazmış dedi. Bu doğru mu? O zaman Mehmet Topal Bey var dedi.
Evet.
Doğru dedi Sayın Valim dedi. Yolun ortasında kaldığı için dedi mecburen yıkılacak. Hoca da <laughs> onun için yazmış dedi öyle. Hayır dedi, yani kurtulabilecek bir yerdeyse dedi kurtaralım. Ama yolun ortasında kaldığı için mümkün değil.
Evet.
Yıkıldı ev. O evin iki boyutlu bir rölyefi, üç boyutlu bir rölyefini yaptım. Yine Harput Kalesi'nin şu anahtarlığın aynı boyda bir A dördün yarısı kadar O zaman onları alçıdan döktüm. Tabii e, polyester döküm, e, suni mermer sistemini o zaman tam bilmiyordum.
Bunların hepsi polyester değil mi hocam şu an?
Bunlar polyester, bunlar hepsi suni mermer.
Evet. Evet.
Yani e, gerçek mermerden daha serttirler. E, biraz kimyevi işlemler, işlemleri var. Belki onlardan bahsedebiliriz. Harput'ta hem onları sergiledim.
Evet.
Harput Kalesi ile Elazığ Cumbalı Evi'ni e, işte üç ayak şeklinde bir şövalye yaptım. Onunla ahşaptan marangoza yaptırdım tek tek çıtalarla özel.
Evet.
Yani birkaç yüz tane ondan, birkaç yüz tane ondan. O zaman yani atölyenin böyle bir yıllık falan masrafını bayağı bir çıkardık. Sulu boya resim bayağı o zaman sattım. Küçük boyutlu böyle A dört boyu küçük sulu boyalar yapmıştım. Daha sonra polyester döküm tekniğini geliştirince burada gördüğünüz, işte demin gösterdiler Harput Kalesi en son yaptığım eser. Bunlardan yüz civarında eser var şu anda elimde.
Evet. Değişik farklı görüntüler değil mi hocam?
Tabii tabii Harput'la ilgili, yani Harput'ta gördüğünüz iki boyutlu fotoğrafta gördüğünüz görüntülerin yüz küsür tane rölyef şeklinde çalışması bende mevcut.
Maşallah, evet.
Mesela bunlar, bu magnetler, magnet denmesinin sebebi biliyorsunuz arkasındaki mıknatıs magnet oradan adı geliyor.
Yapışıyor diye değil mi? Evet.
İşte Elazığ'a ait burada on iki adet orijinal tasarım magnet var.
Evet.
Bakın ben iddia ediyorum, Antalya'ya gidin, İzmir'e gidin, Bodrum'a gidin. Bu şekilde özgün yapılmış magnet orada bulamazsınız. O yöreye ait yapılmış.
Evet.
Yani bunlar Elazığ'da Elazığ için yapılmış özel, özgün magnetlerdir. Yani bana ait, kimseden alınmamış, görüntüyü almışım, karıştırmışım, birleştirmişim.
Evet.
Elazığ'ın simgelerini işte çayda çırasını, harputunu, alabalığını, eğri minaresini, kalesini işleyerek yaptığımız çalışmalar. Bunlar on iki adet, dediğim gibi çoğu turistik bölgede böyle göremezsiniz.
Evet.
Bunlar demin siz de izah ettiniz, önemli bir yöre için. Şimdi gelen turistler, günlük turist de olsa, normal turist de olsa geldiği zaman, bir yöreye geldiği zaman, ki Harput'u biz turistik bir belge olarak lanse etmeye çalışıyoruz. Oranın turistik özelliğini pekiştirecek en önemli maddelerden bazıları bunlardır.
Tabii tabii.
Bunlar olacak. Yani restorasyon yapacaksınız birincisi. Demin İsmail Aytaç Bey'den bahsettiniz.
Evet.
Tabii ne cefalarla çalıştığını zaten cümle alem biliyor muhtemelen. Elazığ'da bu tür işleri yapmak normalde çok zor. Siz de içindesiniz, sanat camiasını biliyorsunuz.
Evet.
Yani destek verilir, verilmez, Ortalık yerde söylenir, çok güzel denir, şahane denir ama bakarsınız iş ciddiyete bindiği zaman ortada ortada fazla kimseyi bulamayabilirsiniz.
Şimdi saygıdeğer hocam, ben de yani bugünden itibaren öyle zannediyorum ki bu destek bulacaktır. Hem sizin çalışmalarınız, elleriniz dert görmesin.
İnşallah şimdi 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 mesela Harput'taki kazı bir kurtarma kazısı.
Büyük emek. Evet.
Üçüncü sıradaki üçüncü kısım kazı bölümü yapılıyor.
Evet.
Yani iki bin beşte ortaya çıkan üç yüz metrekarelik konak Harput Kalesi'nin üstünde halen duruyor. Bakın kaç sene olmuş? on altı sene olmuş.
Evet.
on altı senede o binanın en azından o binadan başlanıp e, cami çıkmış ortaya. İşte bakırcısı çıkmış, fırını çıkmış.
Evet.
Dediğiniz gibi işte o kodes kısmı sarnıç, aslında orası sarnıçtır biliyorsunuz.
Evet. Evet.
İşte bilmem kaç elli küsur basamakla aşağı iniyorsunuz. Bunlar çok güzel e, parçalar. Yani bunlar e, eminim Elazığ dışında çevremizdeki diğer daha gelişmiş dediğimiz şehirlerin elinde olsa, yani parlatıp böyle çok güzel bir şekilde milletin gözüne sokarlar.
Şimdi hocam şöyle bir şey aklıma geldi deyince.
Kale var işte.
Evet.
Kale, kaleyi mesela kaleyi restore ettiğinizi düşünün.
Evet.
Kaleken, kalenin içinin bakın kırka yakın zannediyorum ev var orada.
Evet.
Bir Beylikler dönemi ve sonraki dönemden kalma orada bir saray var. Bayrağı diktiğimiz yer bir saray.
Evet.
Kaç katlı saray var orada. Yani orayı yaptığınızı düşünün, sarayı restore ettiğinizi düşünün. Şimdi birinin gelip de o sarayın penceresinden Ulu Cami'ye, Sarı Hatun Camisi'ne, Harput'a baktığını düşünün.
Evet.
Orada bir fotoğraf çektirdiğini düşünün. Mahzene inip dediğiniz gibi orada kontların e, heykellerini koyduğunuzu düşünün. Kontun yanında fotoğraf çektirdiğini düşünün.
Yani o benim için çok ideal bir şey hocam.
Prangaya vurulmuş. Müthiş bir şey.
Yani mumdan heykellerini yapıp oradaki mahkumların, kral mahkumlar bunlar çünkü.
Yani harika olur. Yani kaleyi komple restore ettiğinizi düşünün.
Dünyanın tanıdığı adamlar.
Hayal edin.
Evet.
iki yüz sene öncesinin Arnavut kaldırımlarında Osmanlı sokağının Arnavut kaldırımlarında gezdiğinizi düşünün.
Evet.
Ve şöyle düşünün. Şimdi kaleye giriyorsunuz. Girişte sizden bütün teknolojik alet hırdavat ne varsa onları alıyorlar. İçeride telefon yasak kardeşim diyorsun. Elektrik de yok. Mumdan, şundan, bundan neyse. Teknoloji, kaleyi gezerken teknoloji yok. Böyle bir sistem aslında kuracaksın.
Yani bütün dünya oraya dökülecek.
Yani yani millet on beş yirmi dakika o teknolojiden ayrılmak için bile yarım saat, bir saat veya iki saat kalenin içinde restorasyonlarınızı yaparsınız. Oraya otelinizi yaparsınız, konak evini. Lokantalarınızı yaparsınız, meşk evlerinizi yaparsınız. Yani gelir adam mesela akşamüstü çoluğuyla çocuğuyla, gece yarısı oradan gidebilir.
Evet.
Gerekirse orada evler yapacaksınız. Evlerde ahali kalacak. O ahalinin Odaları olacak, kiraya verecek ve o evde mahalli havada konakladığınızı düşünün.
Evet.
Çoluk çocuk.
Şimdi hocam ben e, diğer şeyi rica edeceğim.
Müthiş bir şey yani.
E, dosyaları göstermesi, mumdan heykelleri. E, onu gösterirse burada söylenecek birkaç söz var. Özür dilerim, sözün arasına girdim galiba.
Estağfurullah, yok estağfurullah.
Şimdi hocam bu ekmek kapısı biliyor musunuz? E, e, turizm ve birçok insan için ekmek kapısı.
Tabii. Tabii tabii. Bacasız sanayi işte.
E, Elazığ'da ağır sanayi bir şey olacak bundan sonra da mümkün değil. Yalnız üç tane e, şey var. Bunlardan birisi e, bu üç gelir kaynağı, yani bütün insanların istifade edeceği.
Evet.
Birisi efendim eğitim, birisi sağlık, birisi turizm.
Evet.
Elazığ için bu ölçekte. Şimdi sağlıkta gerçekten Fırat Üniversitemiz e, mide küçültme ameliyatları obezitede dünyada tek gibi.
Evet.
Hiçbir falso vermeden bütün ameliyatları başarılı ameliyat yapıyor. E, yurt içi ve yurt dışından hasta geliyor. Bu tamam. Bu güzel bir kapı. Yani sağlık turizmi. Bir de e, eğitim, Fırat Üniversitesi'nin diğer bölümleri dünyanın her tarafına e, yayılmış bir ağı var. Gelen öğrenciler var. Ta Afrika'dan bile gelenler var. Avrupa'dan gelenler var burada okuyan. O da ayrı bir ekmek kapısı.
Evet.
Ama en önemli kapı turizm.
Evet.
Şimdi Elazığ'ın yıllarca vali konağı yapılmış bir yerimiz var şehir merkezinde. Geçen seneye kadar vali konağı olarak kullanılan bir yer. E, aldığımız haberlere göre orası şehir e, müzesi, kent müzesi olacak.
Kent müzesi.
Ben şahsen o müzede birkaç odada şunu görmek istiyorum. Musiki ile ilgili insanların mumdan heykelleri olsun.
Evet.
Mesela bir kapıyı açtığınız zaman, de ki Harput'ta Şefikül Kültür Evi gibi bir kapıyı açtığınız zaman e, sesle beraber, yani o kapıya bağlı o ses, bir yerde gördüm, çok hoşuma gitti. E, Lokman Tasalı diyelim ki müstezat okuyor. Kendi görüntüsüyle.
Evet.
Bu sadece Elazığ'ın değil, bütün Türkiye'nin dikkatini çeker.
Çok harika olur. Örnekleri var biliyorsunuz.
Evet, örnekleri var.
Çok var Türkiye'de. Yani Bursa'da var, Antep'te var, Ankara'da var.
Mesela ben şeyde Tokat'ta gördüm.
Yani birçok yerde var.
E, şu anda gösterilen o mumdan heykellerin şeyini Tokat'ta gördüm.
Evet.
İşte Eskişehir bu işin merkezi.
Evet.
Orada yapılan heykeller birebir aynı. Mesela Osmanlı padişahlarının e, kılıç kuşanma merasimlerinden tutun da şehzadelerin eğitimine kadar. E, işte şu görünen de Ankara'daki e, bizim Çayda Çıra motifimiz.
Evet.
Onun aynısından Harput'a biz e, yani hasreten istiyoruz idarecilerimizden.
Evet.
E,
Şey de olabilir. Yani çok realist heykelden ziyade daha böyle Tam modern demeyeyim de Elazığ kültürünü böyle modern anlamda e, harmanlayacak bir çalışma aslında. Farklı bir çalışma yapılabilir.
Efendim çok çeşitlendirilebilir. Yani şu Elazığ'a,
Yani Ankara'daki heykelin aynısının alınıp getirip buraya konması belki çok mantıklı olmayabilir ama daha farklı, daha böyle e, orijinal bir şey yapmak daha e, etkili olabilir.
şimdi Sayın Hocam biz yerinde onu gördük, hayran olduk yani. O motife, o çalışmaya.
Evet. Evet.
Ee, mesela Mustafa Turan'ın işte büyütülmüş bir motifi gibi.
Evet.
O da bir vefa, insana ve sanatçıya olan vefa ki diyorum ya, Türkiye'de kendi dalında tek bir sanatçı, devlet sanatçısı.
Evet.
Şu anda mesela şeyde gösterilen, bizim ekranda gösterilenler, diyoruz ki efendim bakırcılık sanatı öldü, demircilik sanatı öldü, nalbantlık öldü.
Evet.
Ben bunları Tokat'ta böyle küçük dükkanlar halinde gördüm. Adam oturmuş bir kazanın önünde, ses de geliyor. Tak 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 yani şeye vuruyor o şeyi. Çocuklar onu gördüğü zaman bir kazanın nasıl yapıldığını orada gözden görüyor. Yani canlı olmasa da canlı gibi.
Evet.
Bu görsel sanatları Harput'ta yapıp bir ara dediler ya bütün şeyleri eğitelim insanları. Demirci, bakırcı veya eğitilmiş insanları götürelim orada. Kendi dükkanda çalışsın, bir şeyler üretsin. Belki o biraz zor olabilir ama bu mumdan heykeller halinde göstermek aslında çok büyük bir para da gerektirmiyor. Ama çok büyük bir seyirci kitlesi oluşturuyor. Ben diyorum ya artık altmış küsur yaşındayız. Bu yaşta hoşuma gittiğine göre çocukların daha çok hoşuna gidecek.
Tabii.
Ben bir de şunu yani özellikle vurgulamak istiyorum Sayın Hocam. Siz dahil sanatla uğraşmış insanların hepsinin mumdan heykelleri olsun. Yani elli yıl sonra bir çocuk kalkıp Yaşar Sabri Şanlı kimmiş? Orada görsün. Ne zararı var kimseye?
Çok da
Faydadan başka zararı yok. <laughs> Ben mesela burada bazı isimler e, tespit ettim. Kendimce tabii. Hani dedik ya Naci Sönmez, Sayın e, Naci Onur, Nihat Kazazoğlu, Lokman Tasal, Abbas Bakır, Ahmet Tasalı, Yeniceli Kemal, Enver Demirbağ, Paşa Demirbağ, Ali Öner, Alaaddin Pakyüz, Yılmaz Kalender, Mustafa Süer, Muzaffer Ertürk, İshak Sunguroğlu, Cenani Dökmeci, Fikret Memişoğlu, Şükrü Kacar, efendim Şemsettin Taşbilek, yani kültür tarihimizde çok emekleri olan insanlar bunlar.
evet. Evet.
Bunların e, işte böyle kültür mahfillerinde birer tane birebir aynı olacak ama boyutta mumdan heykelleri olsun ve gelecek nesiller bu şeyleri görsünler.
Şimdi Sayın Hocam dem dedim ya, ben Kuzey Norveç'e gittim. Orada adamın yaptığı eserin önünde fotoğraf çektirmek bana onur veriyor.
Tabii.
Hoşuma gidiyor. E benim insanım niye bundan istifade etmesin? Bu ileride sanatı da geliştirir. Görsel sanatlara olan sevgiyi artırdığı gibi ilgiyi de artırır. Yani bunları yapmamız lazım Sayın Hocam.
Elbette tabii.
Yoksa turizm kendi başına turizm turizm diye diye gelişmez. Sizin bu yaptığınız işler turizmin en önemli tanıtım araçları.
Şimdi
Bunları yapmak lazım ve devletin de el tutması lazım. Evet.
sanatın e, tarihe baktığımız zaman sanatın ve sanatçının en büyük işvereni devlettir.
Evet.
Devlet baktığınız zaman nedir? Devlet resmi kurumlardır. E, kurum kuruluşlardır. İşte nedir bunlar? Belediyedir, valiliktir, resmi daire kurumları. Bunun haricinde bugün günümüzde yani e, devlet gibi olan özel kuruluşlar da var.
Evet.
Onlar da bir nevi devlet oluyor biliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Dolayısıyla e, en büyük işveren onlar. Yani e, sizin demin saydığınız Michelangelo mesela
Tabii.
kendi babasının hayrına yapmamış Davut heykelini veya işte Musa heykelini.
Muhakkak ki. Evet.
Sipariş üzerine yaptığı eserler onlar. Yani ciddi parayla yaptığı eserler.
Evet.
Kime kime yapıyor? Papa'ya yapıyor. Papa o dönemde kim?
En etkin insan.
Avrupa'nın en etkili insanı. Belki de dünyanın o dönemde.
Evet.
Yani en zengini bile.
Evet.
Hatta e, daha Musa heykelini miydi yaptığı zaman parasını alamıyor. Papa Polonya civarlarında seferdeyken gidip orada yakalıyor.
Evet.
Ve bugünkü parayla üç buçuk milyon sterlin civarında bir para alıp geliyor. Yani üç buçuk milyon sterlini düşündüğünüz zaman bugünkü parayla bir çarpıp <laughs> çarpamayız şu anda biz hesap şeyimiz falan bile şaşar da bayağı bir para yani.
Evet. Yüklü bir yekün tutuyor tabii. Evet.
Yedi göbek sülalesi e, kurtulmuştur muhtemelen. Yani e, bazen öğrenciler sorarlar, hocam derler, e, bu, herkes de soruyor çoğu zaman da. Yani sanat sanat için midir, sanat toplum için midir? Bu nasıl çözülecek diye. Sanat önce sanat içindir. Kim derse ki ben toplum için yapıyorum, yalan söyler. Yalandır. Yani her sanatçı, şiir yazan da önce kendisi için yazar. Resim yapan da önce kendisi için yapar. Heykeli yapan da, mimariyi yapan da, filmi çeken yönetmen de. Herkes önce ne yapar? Bir sanatçı olarak kendi ruhunu doyurmaya çalışır. Yani insan kendi beğenmediği bir şeyi karşıdakine sunmaz. Sanatçı bunu yapmaz en azından.
Evet.
Kendi içine sinmediği eseri Çok görmüşümdür ben acemilik dönemlerinde resimler yapıp satıp hani parayı da verirler. E, belli bir zaman sonra belli bir olgunluğa eriştikten sonra gençlik dönemi eserlerini toplayan heykeltıraş, ressam çok görmüşümdür.
Evet.
Niye? O dönemde yaptığı eserler demek ki ben nasıl yapmışım diye geriye dönüp baktığı zaman e, piyasada olmasını istemeyip toplayan e, sanatçılar çok olmuştur. Burada sanatçı önce kendisini düşünüyor, sonra toplumu düşünüyor. Dolayısıyla e, bir de şunu sorarlar, para için, para için yapılır mı sanat? E, sanat her şey para için yapılıyor. Para için yapılmayan bir şey yok dünyada.
Evet.
Yani e, sevgi hariç düşündüğünüz zaman, değil mi?
Yaşamak için para lazım hocam.
Yani bunun haricinde ne iş yapıyorsanız mutlaka maddi bir kazancınız olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani kimse kimseye babasının hayrına bir şey yapmıyor. Örnek verdim işte dünyanın en büyük yerinde gördüğünüz Musa heykeli. Babasının hayrına yapmıyor. Yani ben şu heykeli yapayım da millet desin ya ne kadar güzel bir heykel yapmış.
Evet.
İşte elinin damarları görünüyor, canlı gibi duruyor.
İşte hocam bu bizim kültür hazinemiz.
Para para için yapıyor ama e, şu farkı ayırt etmek gerekiyor orada.
Evet.
Her para için yapılan sanat olmaz diyemezsiniz. Her e, yapılan sanat eseri de para için yapılmış da diyemeyiz.
Şimdi hocam burada bir, bir şey söylemek istiyorum.
Böyle bir şey yok. Yani
Özür dilerim. Yine sözünüzün arasına girdim ama unutuyorum bazen.
estağfurullah.
Şimdi ne kadar para harcarsak harcayalım, hangi işe harcarsak harcayalım, sanata harcanan, kültüre harcanan para helal.
Evet.
Çünkü kültürsüz devletlerin yaşaması, milletlerin gelişmesi mümkün değil.
Tabii ki. Bakın, bakın işte tam orada şunu söylemek lazım.
Evet.
Bir tarafta sanat var, bir tarafta bilim ve teknoloji var.
Evet.
Biz bunu o şekilde anlatırız. Yani sanat felsefesinde bunu o şekilde anlatırız. Bu iki atla çekilen bir araba düşünün. Araba en iyi hız verimine ne zaman ulaşır? İki at aynı güçte olduğu zaman, değil mi?
Evet.
Yani atın biri hızlı olduğu zaman öteki tökezlerse o onu frenler.
Onu frenlemez. Evet.
Mesela bilim sanatı desteklemez, teknolojiyi desteklerseniz e, bilim sanat tökezlerse o tökezlemeyle bilim sanat da çok ileriye gidemez.
Evet.
Mümkün değil. Bunun örneği yok dünyada. Dünyada gelişmiş olan bütün devletlere baktığınızda aynen bu örnek gibi iki atla çekilen bir araba gibi düşünün devleti.
Evet.
Devlet eğer iki at aynı güçte giderse en iyi verime ulaşır. Yani hem bilim sanatı destekleyecek hem Hem bilim ve teknolojiyi destekleyecek hem de kültür ve sanatı destekleyecek.
Evet.
Bunlara yani ben kültür sanatı çok daha önem veriyorum derseniz de kötü. Yani ikisi de kötü. Mutlaka bilim ve sanatla e,
At başı gidecek.
beraber gitmesi gerekiyor.
Evet.
Bunlar beraber giderse gelişir. Yani tarihe baktığınız zaman mesela Büyük Selçuklu diyoruz. Nasıl gelişmiş? E bir sürü sanatçı, bir sürü bilim adamı, bir sürü işte düşünür, değil mi?
Evet, evet, tabii.
Yani Hakanların, padişahların yanından ayırmadığını görüyorsunuz.
Evet.
İşte Fatih'le başlayan çok büyük Osmanlı padişahları nasıl o büyüklüğe erişiyor? Durup dururken mi erişiyor?
Efendim, Fatih İstanbul'u fethettiğinde Müslim, gayrimüslim ayırtmadan bütün sanatçıları toplamış ve onun bilgisinden, onların bilgisinden, görgüsünden istifade etmiştir.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk de rahmetli, devletimizin kurucusu, o da Cumhuriyeti kurduktan sonra bütün sanat erbabını daha çok maaş vererek etrafına toplamış ve onların bilgisinden, görgüsünden istifade etmiştir.
Evet.
Yani sanatın dini imanı yoktur Sayın Hocam.
Elbette. Evet.
Sanat, evet,
Yani Fatih'in biliyorsunuz çok büyük bir Avrupa'nın o dönemki Rönesans ressamlarının çoğundan eserlerinden oluşan bir koleksiyonu vardı Fatih'in.
evet, evet,
Fatih Sultan Mehmet rahmetli olduktan sonra haraç mezat satılmıştır eserleri.
evet.
Bugün birçoğu milyonlar tarafından izlenen,
Ve onunla yüreklenmiş diğerleri resimlerini yaptırmışlar. Birçoğu resim yaptırmak günahtır demiş, yaptırmamışlar.
e tabi Fatih'le başlıyor portresini.
Evet.
Ya Fatih çok ileri görüşlü ve sanata, bilime, teknolojiye çok önem veren bir.
Şimdi Sayın Hocam, e, yöneticimiz vaktin daraldığını, iki dakika zamanımız kaldığını söylüyorlar. E, bu güzel sohbeti bölmek tabii ki e, hiç hoş değil. E, şeref verdiniz, geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Ve bu eserler daha da yayılacak, daha da çoğalacak ve inşallah bütün Türkiye değil, dünya bunları tanıyacak.
İnşallah.
Ve ilimiz de turizmde fevkalade ileriye gidecek.